10. Ufka Yolculuk Yarışması İlkokul Düzeyi. Elma dersem düşün. Sevgili yol arkadaşımız, aşağıda senin için hazırladığımız 12 soru var. Her soru 10 puan. Her biri farklı bir düşünme becerini ölçmektedir. Sorular yardımıyla kendini değerlendirmeni umuyoruz. Benzer bir testi de kitabın sonuna yerleştirdik. İlk puanını ve kitabı okuduktan sonra alacağın puanı karşılaştırmanı bekliyoruz. Böylece bu kitapta okuyacağın hikayelerin konularla ilgili bilgi ve yaklaşımını ne ölçüde geliştirip değiştirdiğini görmüş olacaksın. Birinci soru. Üst geçidi olan bir yolda karşıya nasıl geçersin? A. Zor gelse de üst geçitten geçmeyi tercih ederim. B. Merdivenlerle vakit kaybetmem. Sağımı solumu kontrol edip koşarak geçerim. 2. Annen, çocuklar boş olan biriniz bakkala gitsin dediğinde ne yaparsın? A. Gitmek istemiyorsam kendime bir iş bulurum. B. Gitmeye çalışırım. Soru 3. Arkadaşını birlikte oynamak için çağırdın. Annesi gelmek istemediğini söyledi. Ne yaparsın? A. Benimle oynamak istemediği için bir daha çağırmam. B. Neden gelmediği hakkında arkadaşımla konuşurum. Dördüncü soru. Uçurtma uçurmak istediğini babana söyledin. Baban uçurtma satın almak yerine biz kendimiz uçurtma yapalım diye teklif etti. Ne düşünürsün? A. Uçurtma yapmayı denemek isterim. B. Babamın beni oyaladığını düşünürüm. Soru 5. Arkadaşın Büşra her konuda seni eleştirip yanlış yaptığını söylüyor. Arkadaşına nasıl davranırsın? A. Onunla bir daha konuşmam. B. Ona neden böyle davrandığını sorarım. Altıncı soru. Okula gittiğinde annenin çantana şemsiye koyduğunu fark ettin. Annen çantana neden şemsiye koymuştur? A. Yağmur yağacak olabilir. B. Yanlışlıkla koymuştur. Yedinci soru. Okul servisinde eve gidiyorsun. Servisteki bir çocuk yüksek sesle yarın okul tatil olacakmış dedi. Tepkin ne olur? A. Kaç gün tatil edildiğini sorarım. B. Nereden öğrendiğini sorarım. Soru 8. Yeni bir oyun yüklemek istediğinde ne yaparsın? A. Anneme babama sorarım. B. Puanlarına bakar, yüksekse indiririm. Soru 9. Arkadaşın kuşlara çok benzeyen bir hayvan gördüğünü söyledi. Sence hangi özelliklere sahip bir hayvan görmüştür? A. Tüylü kanatları olabilir. B. Kesinlikle uçuyordur.
Soru 10. Baban yemekten sonra yemeniz şartıyla kardeşine ve sana çikolata almış. Ancak kardeşin çikolatasını hemen yemeye başladı. Ne yaparsın? A. Kardeşimle birlikte çikolatamı ben de yerim. B. Dolabıma kaldırır, yemekten sonra yerim. Soru 11. Akşam pencereye bakınca seni korkutan bir yansıma gördün. Ne yaparsın? A. Kardeşlerime dikkatli olmalarını söylerim. B. Yansımanın ne olduğu üzerinde düşünürüm. Soru 12. Televizyonda senin yaş grubuna uygun olmayan bir program başladı. Ne yaparsın? A. Programı izlemem ve diğer kanalları gezerim. B. Sevdiğim bir programsa izlemeye devam ederim. Ve cevap anahtarımız. İşte başlıyoruz. 1. Bölüm. Düşünce gücü mü dedi biri? Kalemler sıraya girin bakalım. Sonra da doğru kalemliğe. Herkes yerine marş marş. Defterler emrediyorum. Çantaya atlayın. Öğretmeni yoklama alırken Faruk'un adını birkaç kere tekrarladı. Cevap alamayınca yanı başına gelerek sırasına kalemiyle tık tık vurdu. Dalıp gitmişsin. Ne düşünüyorsun derin derin? Faruk toplanıp özür diledi. Deney yapıyordum öğretmenim. Öğretmeni, kalk bakalım tahtaya dedi. Eline tebeşiri verdi ve ekledi. Konumuz deyimler. Faruk öğretmenin sözlükte altını çizdiği deyimi tahtaya yazdı. Aklı başında. Öğrenciler sözlüklerini açıp anlamına baktılar. Hep akıllı davranan kişi. Öğretmen deyimi cümle içinde kullanmalarını istedi. Muzip bir arkadaşı parmak kaldırarak bugün Faruk'un aklı başında değil diye bir örnek verdi. Faruk o gün gerçekten de bir tuhaftı. Teneffüste yakan top oynarken toptan kaçmadı. Üzerine gelen topa kımıldamadan dik dik baktı. Arkadaşları neden kaçmıyorsun diye sorunca deney yapıyorum diye cevapladı ve ekledi. Topa benden uzak durmasını söyledim. Ertesi sabah okula gitmek için hazırlanan Faruk'u kontrole gelen annesi onu yatağının üzerinde bağdaş kurmuş otururken buldu. Gözleri sıkı sıkıya kapalıydı. Annesi endişeyle sordu. Hasta mısın oğlum? Faruk istifini bozmadan cevapladı. Hayır anneciğim, deney yapıyorum. Çorabımın tekini sakladığı yerden çıkarmaya çalışıyorum. Faruk gerçekten bir tuhaftı. Annesi mahalleliden de ilginç şeyler işitmişti. Fırıncı Faruk'un ekmeklerle konuştuğunu iddia etmişti. Komşu Nebahat teyzenin iddiası daha da garipti. Hareket halindeki taşıtlara trafik polisi gibi dur işareti yaparken gördüğüne dair yemin etti. Annesi kahvaltıda her şeyi babasına anlattı.
Babası çatalını zeytinine batırırken Faruk'a sordu. Doğru mu duyduklarım? Faruk inkar etmedi. Doğru sayılır ama biraz yanlış anlamışlar. Açıklayabilirim. Babası endişeliydi. Aklı başında bir çocuğun yapacağı şeyler değil bunlar. Açıklamanı merak ettim doğrusu. Akşama görüşürüz diyerek işe gitmek üzere vedalaştı. Faruk o akşam hiç itiraz etmeden tabağındakileri güzelce yedi. Annesi sofrayı toplamaya başlayana kadar konu açılmadı. Babası masadaki boş salata kasesini ve çatalları toplarken toplantı zili çaldı. Birazdan toplantımız var. Kimse masadan ayrılmasın. Yemek masasında babasıyla karşı karşıya oturdular. Annesi mutfaktan elinde boş çay bardakları ve yumurta çırpıcıyla geldi. İlk söz sırası sizde sayın babamız. Hazırsanız mikrofona buyurun, dedi ve yumurta çırpıcıyı babaya uzattı. Faruk kendini toplantıdan çok bir oyunun içinde gibi hissetti. Babası elindeki çırpıcıyı mikrofon gibi Faruk'a uzatıp son derece ciddi bir ses tonuyla sordu. Farukcuğum, senin yaşındaki çocuklar eşyalarla konuşarak iletişim kurmaya çalışmaz. Onlara emir vermez. Artık bebek değilsin. 9 yaşında kocaman, aklı başında, irade sahibi bir insansın. Davranışlarından sorumlusun. Kararlarından sorumlusun. Şimdi bize bu tuhaf davranışlarının açıklamasını yapmanı bekliyorum. Neyi, neden yaptığını biliyor olmalısın. Biliyorum tabii de. Deney yapıyordum sadece. Başka bir nedeni yok. Ne tür bir deney? Düşünce gücüyle eşyaları hareket ettirme ve durdurma deneyi. Yani dokunmadan. Annesi ve babası birbirlerine anlamlı anlamlı baktılar. Faruk'un aklından geçeni anladıkları için biraz rahatlamışlardı. Şimdi de Faruk'un kafası karışmıştı. Babacığım, irade nedir diye sordu. İnsanın karar verdiği şeyi yapabilme gücüdür. Bu ayrıcalık tüm varlıklar içerisinde sadece insana özeldir. Bu ayrıcalığa sahip olması ona sorumluluk da yükler. Düşünme sorumluluğu. Mesela sen eşyalarla konuşmaya çalışırken dışarıdan nasıl göründüğünü hiç düşündün mü? İnsanları endişelendirmişsin. Biliyorsun ki eşyalarla konuşarak anlaşamayız ya da onlara sessiz mesajlar göndererek. Evet, tabii biliyorum ama şansımı denedim. Ama bu deneyi fırında, trafiğin ortasında yaparak insanları endişelendirmişsin. Senin gibi aklı başında bir çocuğun kendini başkalarının yerine koymayı bilmesi gerekmez mi? Faruk hiç böyle düşünmemişti. Özür dilerim. Bunu yapabilmeyi o kadar çok istiyordum ki yapabileceğimi düşünmüştüm. Çok havalı bir şey çünkü. O arada annesi çaydanlığı getirdi.
Bardaklara çay doldurdu. Babası çayından bir yudum aldıktan sonra devam etti. Düşünme çok ama çok özel bir yetidir. Canlı cansız bütün varlıklar arasında düşünme yetisine sahip tek varlık insandır. Bu özelliğiyle bütün canlılardan üstün yaratılmıştır. Meleklerden bile. Nasıl yani? İnsan meleklerden nasıl üstün olabilir? İradesi sayesinde. İrade insana tercih hakkı verir. Karar verme ve istediği şeyi yapma hakkı tanır. Doğru ya da yanlış insan istediğini yapabilir. Melekler bile bu hakka sahip değildir. Bu da insana sorumluluk yükler. Doğruyu yanlışı ayırabilme sorumluluğu. İşte sağlıklı düşünme bu yüzden önemlidir. Sağlıklı düşünemezsen doğruyu yanlışı ayırman zor. Düşüncenin gücü burada yatar. Babasının açıklamalarından sonra Faruk bir süre sessizleşti. Derin derin düşündü ve pat diye sordu. Peki ya hayvanlar? İnsanı hayvanlardan üstün yapan şey de irade mi? Elbette irade, düşünme. Tabii bir de konuşma var. O da insana has bir yetidir. Başka hiçbir canlı gerçek anlamıyla ne düşünür ne de konuşur. Gerçekten mi? Hayvanlar düşünmez mi? Hayır, hayvanlar bizim gibi düşünmezler. Sadece bazı şeyleri doğuştan bilirler. Bukalemun renk değiştirmeyi doğuştan bilir. Avcılarından korunmak ve avlanmak hayvanların en iyi bildiği şeydir. Hatta birçoğunun çok üstün avlanma yetenekleri vardır. Mesela kutup tilkisi çok akıllı bir hayvan. Belgeselde izledim. Kulakları çok hassas, çok yetenekli bir avcı. Çok doğru. Kutup tilkisi karın 5 metre altındaki tavşanın ayak seslerini duyabilir. Onu karın üzerinden takip edebilir. Suya dalar gibi karın altına dalış yapar. Tavşanı eliyle koymuş gibi yakalar. Bunu hiçbir insan yapamaz. O zaman neden insan ondan daha üstün olsun ki? Çünkü bütün kutup tilkileri bu şekilde avlanırlar. Bu doğuştan bildikleri bir şeydir. Duyamıyorum. Kulaklarım olmadan ben bir hiçim. Avlanma becerileri üzerine düşünmezler. Bütün hayvanlar için geçerlidir bu. Düşünmediklerini nereden biliyoruz? Çünkü düşünselerdi değişirlerdi. Yeni teknikler geliştirirlerdi. Mesela kutup tilkileri işitme ve hareketi takip etme yeteneklerini başka amaçlar için de kullanırlardı. Ama tek yapabildikleri avlanmaktır. Kutup tilkisinin yerinde olsaydım o kulaklarla neler yapardım neler.
İnsanlar bu gibi yeteneklere sahip olmadıkları için önce basit aletleri, sonra gelişmiş makineleri icat ettiler. Bunu da düşünme yetileri sayesinde yaptılar. Yani sorunları nasıl çözebileceklerine dair kafa yorarak. Faruk o gece uyumadan önce konuştukları şeyleri uzun uzun düşündü. Ertesi gün kahvaltı masasında toplandıklarında kararını açıkladı. Düşünce gücü deneylerine son verdiğimi bildirmek isterim. Seçme hakkın olsaydı tavşanlarla dost olmak istemez miydin? Elinde olsaydı. Eşyaları canlandırma gücün olsa hangi eşyaları canlandırmak isterdin? Sadece sana özel bir güç olsa bu hangi güç olurdu? Işınlanma gücün olsa nasıl kullanmak isterdin? İkna gücün olsa kimi ikna etmek için kullanırdın? Hayvanlarla konuşma gücün olsa hangi hayvanlarla konuşurdun? Birinci bölümümüz burada bitti.